Putin'e acil mesaj. Önce kendimi tanıtayım. Belki biliyordur ama duymuştur. Ben Mesih sanılan Mehdi Putin. Tamam mı? Sen beni Mesih diye bekliyordun. Betlehem çıktı ya. İşte ben o sırada YouTube'daydım. Gökten inmedim. Buradaydım zaten. Ama ben seçildim, anladın mı? Hı. Şimdi bak ne yapacaksın Putin? Başım belada anlıyorum. Seneye de bize de alacaklar. Onu da bizim Müslüman alimlerden biliyorum. Muhittin Arabi. Sorarsın, detayları araştırırsın. Muhittin Arabi, Müslüman alim. 2022'de de Amerikan şimdi Ukrayna'yı kullanıyor ya, Yunan'ı kullanıp bize de alacak. Bu bir şeytani bir güç bu Deccal Amerika. Tamam mı? Şeytana tapıyorlar zaten. İşin garibi onlar şeytan dediği de ben görünüyorum. Beni şeytan sanıyor. Anladın mı? Papazın oyunu. Sizin papazlar yaptım bilmiyorum. Geçmişten bazı papazlar evet öyle iftiralar yapmış. Beni şeytanın oğlu sanıyor. Hristiyan. Halbuki Muhammed'in anlattığı Mehdi, Mehdi. Tamam mı? Gerçeği anlatacak kişi. Şimdi ne yapacaksın Putin bak. Önce Deccal'e karşı yardım edeyim sana. Şunu yap, strateji şunu yap bak. Türkleri darıltma. Türklerle birleş, birleş. Mehdi ne Türk? Mesih Mehdi. Yani Mesih sandığım Mehdi de Türk. Türklerin içinde. Türk değilim de İtalyanım da. Türk, genelde Türk biliniriz. Anladın mı? İtalyanım aslında. İtalyan asıllıyım. Kafkas İtalyan karışık aslında. Çenler falan. Neyse. Şimdi kritik konuya dönelim. Amerika ve Ukrayna size saldırıyormuş. Onu öğrendim. Önce yardım diyelim. Seneye de sen bana yardım edecek misin? Ben sana kritik birkaç stratejik şey söyleyeceğim. Putin, Deccal Amerika bir kere. Meşhur hani o şeytani güç, dünyayı tehdit eden, insanları sömürecek, virüsleyecek hatta o tehlikeli şeyleri yapacak olanlar işte. Hormoncu zaten biliyorsun. Gerçi o size de var ama <laughs> hormon çok kötü. Virüsün kaynağı o. Hormonculuk evet. Sahte tohum falan. Neyse konuyu dağıtmayalım. Türklerle birleş, kafa kafaya ver. Yoksa zor duruma düşeceksin. Buradaki Amerikancılar işte sorun oluyor. Erdoğan gibi. Onu yollayacağız. Erdoğan'ı yollayacağız Putin, tamam mı? İmamoğlu'yla.
Ben diyorum İmam Mehdi niyetine İmamoğlu seçin diyorum. Yollayacağız. Haini. Amerikancı. Hain demeyeyim de yani yolunu şaşırmış diyelim hadi. Yolunu şaşırmış, evet. Deccal ortak olmuş. Halbuki Müslümanlıkta şeytani bir güç olarak bilinir o. Ama cahil biri yani, yolunu şaşırmış işte. Anladın mı? Gerçek Mehdi benim, Putin. Bak iyi dinle. Rusçam yok o yüzden artık Rus seven Türkler, Rusça bilen Türkler altyazı sana indirip ve yollayacaklar herhalde. Tamam, ben görevimi yapayım. Önce savunmanda başarı dilerim. Mesih bilinen Mehdi benim. Ve sana tavsiyem, bak düşün. Seneye saldırıya uğrayacağız ve bunu bize bildiren bir Müslüman alim. Artık Müslümanın herhalde şeytandan bilmezsin ha? Muhammed'in anlattığı benim zaten. Bana katıl. Tamam mı Putin? Heh. O atom gücünü de paylaş. Bu Deccal, yani şeytani güç Amerika ve Avrupa'ya karşı birleşelim. Ve Çin de yardımcı olsun. Tamam mı? Türkiye devletlere de arayı iyi tut. Hatta Çin'in kulağını çek. Ne yapıyorsun Türkler? Ortağımız, saçmalama de. O Çinlere. Uygur'da hani saçmalıklar yapıyorlarmış. Zorbalık ediyorlarmış. Bu arada Kur'an'da bahsedilen Zülkarneyn Seddi'ni de onlara gösterirsen bize katılırlar yani. Sen Müslüman olmuşsun diye duydum. Bilmiyorum, doğru yanlış. Mesih sanılan, senin Mesih dediğin Mehdi ya. Betlerine çıktım işte YouTube'da. Benim. Bazı papazlar beni karalamaya çalışmış. Şeytanın oğlu falan demiş. Neydi? Omen. Omen. Omen diyoruz biz. Siz Omen diyorsunuz. İngilizler daha doğrusu diyor. Omen benim, evet. Ters saç da şurada. Ama ben müdahale edince ters saç oluyor. Şöyle. Antikrist benim, evet doğru. Ama normalde öyle değil. Ben böyle yapınca esprisi öyle çıkıyor. Yani şöyle. Şöyle kaşımı kaldığında şurada oluşan çizgiyle oluşan bir ters saç o. Müdahaleyle yani. Normalde Muhammed'in anlattığı çizgi şöyle. Uykudan kalktığımda çıkan bir çizgi var. Bir de şurada bir ben var. Bunlar işaretler. Ve sırtımda sağ kürek kemiğimde bir ben daha var. Evet. Bu değil. Başım belada biliyorum. Sana Türklerle ortaklığı teklif edeyim. Ama Türk ve Çin ortak yani Müslüman ol ya. Müslüman katıl. Muhammed'in anlattığı benim işte. Haçı at. Haçlar seni kurtaramaz. Güven bana. Haç bir yalan. Haçtaki İsa değil. Cross is a lie. Putin, wake up.
Uyan yani. Tamam mı? Hı hı. Putin'i uyandırın. Savaş başlamış. Ukrayna. Yalnız Putin'e şunu bildirin. Doğru yanlış bilemiyorum. Ben anlatanın yalancısıyım. Bir kehanet var. Rusya'yı duman edeceksin. Artık Mehdi'ne yardımcı olacağın için mi? Mesih sandığın Mehdi'ne. İnanacağın için mi? Allah da sana yardım edeceği için mi? Bilmiyorum. %7 Müslüman oranı çok iyi. Hatta %30'a çıkacağını duydum. Adına sevindim Putin ülken için. Çok iyi. Devam et. Mehdi burada. Mesih sandınız Mehdi, Mehdi. Muhammed Aleyhisselam bile o isimle anmış. Anlıyor musun? Onun için zafer mi istiyorsun? Tek Tanrı yanına al. Hepsini ezersin. Ezeceksin zaten. <laughs> Evet, tanıyacaksın galiba beni. Avrupa'yı dümdüz edeceksin. Fransa'ya kadar gideceksin. Kehanet var. <laughs> Müjdeyi vereyim yani. <laughs> Seneye de sen destek olursun bize. Bak sana moral veriyoruz. Kurtarmaya çalışıyoruz. Ha? Putin? Mesaya. Yani sandığınız, yani Mesih sandığınız Mehdi. Bunu bil. Tamam mı? Yani Muhammed'in Mehdi dediği kişi. O Mesih sanılmam. Betlehem gülümserken YouTube'da çıkmış olmam, öyle denk gelmesi. Rab ayarlıyor bunları, ben bilmiyordum o sırada. Sonra bir baktım, ah Betlehem çıktı. Ben neredeyim? YouTube'dayım. Haberim yoktu yani, ayarlamadım yani. <laughs> Anlıyor musun? Yani kehanetlerde Mesih sanılan Mehdi benim ben. Tamam mı? Avrupa'yı duman edeceksin, sana müjdeyi vereyim. Demek ki o zaman Mehdi'ni tanıyacaksın ha. Seneye de yardım edersin biz artık. Ha? Türklerle arayı açma. Türklerin içinde çünkü Mehdi. Mesih sandım Mehdi. Türkler Rus birleşeceğiz. Tamam, dinde de birlik oluruz. Toprakta sınırları açarız. Hop birlik. İsimler önemli değil ya. Sınırları aç. Birleş, atom gücü de ver. Ya da sınırlar sembolik yaparız. Hadi isim kalsın yani. Kimlik karıştırmayalım diyorsun. Tamam. Ama Amerikan Deccal. Şeytan. Tamam mı? Amerika şeytan oluyor. Şeytani güç. Hormoncu, firavun, kapitalist, patron dostu, halk düşmanı. İnsanın düşmanı bir şeytani güç. Amerika işte. Ama onlara karşı savaşacağız beraber. Melekler de gelecekmiş. 4 baş melek. Süpermen'den güçlü bir 4 kişi düşün. Kriptonit zaafı olmayan Süpermen düşün. Daha doğrusu 4 tane hem de. <laughs> Baş melekler. Seneye burada olacaklarmış. Evet, öyle bir söylenti var. <laughs> İnşallah. Sizi de aramızda görmek isteriz Putin'cim. Çünkü hadislere ben tam güvenmiyorum. Belki yalan çıkabilir. Ne olur ne olmaz sen yine Türk'ü kolla.
Bir Mehdi'ne destek ol yani. Yani Mesih sandın Mehdi'ye diyelim. Neyse. Ne diyeyim? Ukrayna'yı kandırmış şeytan Amerika. Erdoğan'la Türkiye'yi kandırdığı gibi. İblisler. Evet. Erdoğan bizi yollayacağız. Ukrayna'da içindeki Avrupacıları yollar, Amerikancıları yollar, kurtulurlar. Umuyoruz. Neyse. Biz Erdoğan'dan kurtulacağız öyle görünüyor. Bu sene sonunda sanırım öyle bir söylenti var. Ve sonra Amerika bize saldıracak. İşte o anda herhalde destek olursun ha. Aynı taraftayız. Rusya'yı da tehdit ediyor Amerika. Biliyorsun. Tam Putin. Ne diyeyim, başarılar diyeyim. Müslümanlara davet edeyim. Evet. Gerçek İslam'a kavuş. Üç kere. Bak sadece üç kere. Sabah, öğlen, akşam ikişer rekat. Saygını göster. Eğil, diz çök önünde, dizinde bir arıza yoksa. Ya da sakatlık yoksa. Eğil, birkaç dua oku. Tamam. Kabul et onu. Saygını göster. Kur'an'ı kabul et. Haçı at. İşte cennet. Tamam. Evet Putin. Rav rav Rasputin. Bol şans. Unutma. Şeytan adı belli. Amerika. Şeytan onlarla. Onlar Lucifer dediği benim aslında ama onlar gerçek şeytana tapınıyor. <laughs> Benim Lucifer'ın Mehdi olduğunu bilmiyorlar. <laughs> Tanıyamadılar. Umarım sen tanırsın Putin. Evet, Mesih de bilmiyorum. Evet, ben görünüyorum, evet. Kimisi Mesih demiş, kimisi Satan şey demiş, Lucifer demiş. Zodyan Lucifer bu arada. Neyse. Detaya girmeyeyim, videolarda detaylar. Başarılar dileyim. Türk derhane açma Putin'cim. Türk derhane açma, ne yaparsan yap. Türk derhane açma, Türk'le birleş hatta. Gücünü paylaş, ortaklık kur. Bu şeytan Amerika'yı böyle durdurabiliriz. Tamam mı? İran'a yaptığın gibi yani. İkinci İran yap Türkiye'yi. Destek ol, atom ver. Bu Erdoğan'dan kurtulacağız tabii, şimdi yapamazsın. Erdoğan Amerikancı çünkü. Avrupacı. Şu anda Amerikancı bir yapı var. Biliyorum. Bundan kurtulacağız işte inşallah. İnşallah seneye ya da bu sene sonunda. Sonra da seninle ortaklık kuracağız. Evet, benim evet tanıdıktan sonra bu engellenemeyecek sanırım. Umuyoruz. Amerika şeytan. Türkiye'yi parçalamak istiyor seni de. <laughs> Türk de aynı taraftasın. Türkiye'de özellikle. Onun için kardeşçe bir ortaklık kur. Türkiye ezme ki karşına geçmesin, tamam mı? Putin.
50-50 kanka. Kanka kardeş yani kardeş ortaklık kuracaksın. Sömürüye çevirmezsen sevinirim. Böyle daha kalıcı bir ortaklık kurulur, daha sağlam temelde olur. Tamam. Zaten Müslüman da olursun herhalde. Çoğunuz olur. %7 zaten büyük bir oran. Amerika'dan 7 misli fazla. Siz daha iyisiniz demek ki. Allah sizi seçmiş. Güzel. Daha artması dileğiyle. Evet. Başarılar dileyim Putin. Mesih, Mesaya senden yana aslında. Rakip orada. Düşman onlar. Şeytan. Gerçek şeytan onlar. Halbuki Lucifer benim. <laughs> Zaten Lucifer sandı benim. <laughs> Omen dediği falan papazın. Ama o şey öyle sanıyor. Şeytan ne oldu sanıyor. Şeytan karanlık prens falan sanıyor. Halbuki Mehdi'yim. <laughs> Mesih sanılan, aynı anda çıkan papazın sahte İsa, karanlık prens falan dediğim. Ama aslında ışın prensi olan Mehdi'yim. Anladın mı Putin? Biraz karışık biliyorum ama papazın oyunu işte. Geçmişteki kafir papazın oyunu. Şimdiki papaz alınmasın üzerine yanıltılıyor yani, onu bilsin. Tamam mı? Aç kurtaramaz. Haçtaki İsa değil. Kur'an doğru söylüyor. Muhammed'in anlattığı benim. Hemen kurtulun. Haçları kır. Tek yürek ol. Kur'an'da tek yürek ol. Ve şeytan Amerika'yı yen. Tamam mı? Avrupa'yı da dümdüz et. Ez hepsini. Tamam mı dostum? Hadi. Bol şans. Mehdi benim. Mesih sandı. Mehdi de evet. Burada benim. İslam'a davet edeyim. Tek tane yanına alırsan hiç korkmana gerek kalmaz. Dümdüz edersin hepsini, tamam mı? Ama beni tanı ve bana katıl. Tamam mı? Putin. Haçları kırın. Hoşçakalın. Başarılar.